Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile Lite oynuyoruz. Az önce çektik ama kaydı başlatmayı unutmuşum. Bu sefer kayıtta. Abi başlayalım.
Be ben başladım.
Arkadaşlar 10 like ve abone olup eğer keyfinize yorum atmak isterseniz biz de sevinirim. Yorumunuza kalp da atarız. Ay atarım. Yorum da yazarım.
Arkadaşlar geçen Minecraft videomuzda hiç kimse abone olmamış. Sadece bir kişi abone olmuş.
10 kişi izlemiş ama hiçbiri like atmamış.
Evet.
Lütfen like.
Ama ne olur bizim emeğimizin karşılığında videoya like atmayı unutmayın. Sadece 10 like.
Bakın.
Sadece 10. Fazla değil.
Like atıp abone olun. Başka yok.
Evet arkadaşlar, sadece like atın. Bakın geçen videomuzda da Minecraft çektik. İzlemeyenler ise hemen kanalımızın adı diyebilirler.
Ya da direkt kartlar kısmına belki koyarım. Koymazsam da bilin ki unutmuşumdur.
Evet.
Oh.
Geliyor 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 geliyor.
Benim şu maske her yerimde. Okey. Şimdi ben kimseyi takip etmeyeceğim. Direkt ben stadyuma.
Arkadaşlar ben direkt stadyuma atlıyorum.
Arkadaşlar bu arada yine diyorum, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın diyeceğim de adamın ismi ne kötü ya. Okumayın okumayın.
Neyse arkadaşlar, <laughs> siz okumayın. Çok kötü bir adı var.
Ya da boş verin, o yok.
Arkadaşlar evet, boş verin, o yok.
Araç bulmuş galiba diyeceğim, yok. Uçaktaymış.
Arkadaşlar ben stadyuma indim. Galiba benimle gelen beraberler birkaç kişi var.
Bak abi paraşüt.
Oo.
Masmavi.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim size. Ben yani kardeşimin şansına PUBG Mobile'de şansım daha iyi. Çünkü ben okulda bazen Kar 98 bulabiliyorum. Yani bazen hiç, yani stadyumdur ama ben bunu okul diyorum.
Burası okul değil.
Yani stadyumuna indiğimiz zaman ben direkt silah bulurum ama kardeşim bulamıyor. Onda bir şanssızlık var işte.
Benim hayatım sansında. Dününün. Buraya müzik koyarım. Dününün.
Şöyle bakıyorum da. Oho, taktik bıçak buldum.
Ben Uzi buldum. M 174 buldum.
İyileştirme dalgası buldum.
Diyeceğim. SKS buldum da. O zaman sen bana şunu ver.
Fazla silah yok ya. Sadece bulabildiğim tek bir tanecik Uzi.
Ben SKS'de buldum.
7.62 var.
762.
Bak şurada güzel silah çıkar bana.
Okey.
Evet, AK çıktı. Oh yeah.
AK mi?
Aldım.
Bana da bir gelse şu uzuyu değiştirsem ya.
Burada gene bir M4A1 buldum. Oo, ilk yardım kiti.
Mermi ya mermi, ben akşamı nasıl gireyim? Arkadaşlar bu siz de bu oyunu indirin bence. Bu zombi modu eğer giderse ben şimdiden indiririm.
Arkadaşlar eğer bu yani arkadaşlar bizimle arkadaş olmaya isteyenler varsa direkt zaten şey yapacağız.
Benim ismim XX. Zaten görüyorsunuz 2 numarayı.
Zeus. Zaten arkadaşlar ben de sevdiğim bir YouTuber tarafından at kafası YT, onun adını kullanıyorum. Yani Sonlay'ın adını çalmışım.
Söyleme söyleme söyleme.
Aslında arkadaşlar benim önceden PUBG'de değişik bir hesabım vardı. Benim kardeşim Allah ona razı olsun.
Hesabı sildim.
PUBG'de hesabımı sildi ve hesabımı değiştirdi. Oysa ki hesabım çok iyiydi.
Ama ismini söyleme hiçbiri. Tabi bu hesaplarımıza girebilirsiniz. Yani giremezsiniz.
Evet.
Ama arkadaş isteği atıp biz size ekleyebiliriz.
MP45. Hop.
S1807'yi ben ne yapayım ya? 4x AKM.
AK'nin yolda iki mermisini aldım.
O zaman bu SKS'yi değişmem gerek.
Yalnız fazla 5.56 yok ya.
Taktik bıçak bulur musun?
Buldum.
Ben UMP de buldum. UMP'yi aldım. UMP. Ya UMP güzel.
Yani arkadaşlar bir şey daha diyeceğim. Kardeşim stadyuma indiğinde bildiğiniz seviye 3 kask onun için çok kolay bulması. Artık nereden buluyorsa.
Şu an seviye 2.
Benim de
Tabi zırhım seviye 3.
o arkadaşlar siz de gördünüz az önce proluğunu herkesi gösterdi.
Yok ya, kolay bulması.
Benim her şeyim seviye 2, kaskım seviye 2, yeleğim seviye
Abi ben geceleyin ortada yokum.
2.
Öldürüyorlar. Ben birazcık daha lootlanacağım.
O AK.
Belki güzel loot bulurum. Harbiden de güzel loot buldum. Ben de senin. Geç hava kararıyor. Bu maç bitmeyecek gibi gözüküyor.
Arkadaşlar ben birkaç tane
Gel bakalım, gel gel.
Kardeşim sen beni koru.
Kollayacağım, kollayacağım. Da neredesin? Aşağıda. Diyeceğim sen niye alt kata da gitmişsin? Zombi mi? Zombi, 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 zombi.
Hey, bak peki.
Geldim. Benim mermim harcanmış.
Ben harcamam.
Peki harcan. Oho, bunların gözleri kırmızı olmaya başlamış da.
Evet, çünkü hava karardı da. Keşke bir tavam olsaydı da. Ama bu modda tava yok ki da.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Bu taktik sizin işinize bayağı yarayacak. Arkadaşlar hani gece oluyor ya, siz zombileri silahla öldürüyorsunuz. Eğer bir tane taktik bıçağınız varsa zaten silaha ihtiyacınız yok.
Bir tane basın tek.
Çünkü şu an zombileri bir tane vuruşun bile öldürüyor. Ve arkadaşlar bu zombileri öldürmeniz lazım, içinden insan lootu da çıkabiliyor. Şöyle baktım, bana mesela M24 çıktı. Güzel şeyler çıkıyor.
Benim arkamda şu an bir tane köpüş var. Sen niye benden?
Sen
Alim şişko. Alim abi şişko. Ay bir adet daha şişko. Etrafımız şişko ile donatıldı. Ben stadyumdan gidiyorum.
Arkadaşlar mecburum.
Sana kolay gelsin. Aa, hava aydınlanıyor. Arkadaşlar bu video 20 dakika falan olacak.
Hayır, patlamak istemiyorum.
Değil mi abi?
Oo, Tyrant. Arkadaşlar biz bu modu bu arada önceden daha oynadık. Yani sıkıntımız var. Bu modda bazen
Bir defa tek birinci olabildik.
evet yani Tyrant'a ne kadar gitsek Tyrant'ı başaramıyoruz. Yani nedense bazen mermimiz yetmiyor. Ya da akşam olup bir sürü zombi çağırıyor.
Abi o zaman haberin olsun. Ben aydınlamışken alanın ortalarına doğru gittim. Sonra söylemezsen beni terk ettin diyeceğim. Ben birazdan öyle diyeceğim.
Olamaz, çantada yer yok. Çantada gereksiz.
Bende de seviye
Oho, bu nedir bu 556'lar?
556 9 mm 9 mm
Oho, çantada yer yok ya. Bu ne?
Senin çantan seviye kaç ki?
O 4x. Ben şu 4x'i şuna takayım. Arkadaşlar bana seviye 3 kask lazım.
Arkadaşlar ben eskiden bu oyunu oynayamıyordum. Çünkü telefon kaldırmıyordu. Ama artık tabletten oynuyorum.
Yani arkadaşlar PUBG'de böyle bir şey var. Yani fazla oynamamaya biz çalışıyoruz. Yani ben çalışıyorum doğrusu. PUBG'de şöyle bir şey var. PUBG bazen insanların yararına dokunup onları şey yapıyor.
Tamam bekle, onlar biliyor. Yani siz fazla oyun oynamayın. Biz oynuyoruz. Tabii biz de bırakacağız.
Evet yani.
Sağlık çantasını almanı tavsiye ederim. Tabii.
Aldım da zaten çantamda yer yoktu.
Seviye kaç ya? Senin çantan seviye 1. Benim
2. Benimkisi seviye 2.
2.
Gördüğüm yapmamış.
Ya bana şey lazım ya. Ya bir tanecik kar 98 lazım.
Başka isteğiniz çay kahve. Kötü olmazdı değil mi?
Geliyorum.
Alan ortalarına.
Senin yanına sen benim bayağı uzaklarım.
Ben birazcık buralarda lootlanayım.
Ben yolda Tyrant'a gidiyorum. Hafiften hafiften uzaktan vuracağım.
Bence sakın gitme.
Aa, araba buldum. Oley.
Oley. Whee! Hazır kış oldu. Suya dalalım diyeceğim. O yanlış kelime. Yazın girmem gerekirdi ama neyse. Can bassana. Arkadaşlar PUBG Mobile mı daha güzel yoksa şey mi?
Yani bence bu zombi modunu biz zevkimiz için indirdik. Arkadaşlar şimdi Tyrant'ı uzaktan vuracağım. Tabi o bana doğru gelirken adam.
Sen Scout mu buldun?
Yok. M24 bu, M24.
Keşke Scout bulsaydın.
Tyrant bana mı geliyor?
Galiba geliyor. Ay bence oradan çekil. Tarım birazdan dıt yapar çünkü az kaldı gece olmasına. 2 dakika. Bence ben güzel güzel bir loot yaptığımı düşünüyorum.
Tyrant. Arkadaşlar eğer bir tane böyle uzaktan vurmalık bir silahınız varsa taktik yani Tyrant'a yaklaşmayın, uzaktan temiz bir geçin.
Abi galiba sen nazar değdirdin ya. Her zaman seviye 3 buluyordum. Şimdi bulamıyorum. Bir tane seviye.
Oho, bana zombiler geldi.
Oba.
Al sana. Zombi öldü.
Çok güzel bir şey buldum.
Yalnız güzel arabam da burada.
Sende taktik bıçak var mı?
Çal. Ben de var.
Ben mini buldum.
Ben şöyle Tyrant'ı öldüreyim.
Sende hangi silahlar var?
He?
Hangi silahlar var?
AK M24.
Ben SKS mini 14.
Uf, Tyrant'a bir kritik vurdum.
Ay bence öldüremeyeceksin.
M24 de uzaktan vuruyorum normal. O Tyrant.
Arkadaşlar bu video 20 dakika falan olacak. Diyeceğim 20 dakika olmayacak ya, öyle gözüküyor. 15 dakika falan olur.
Ya da 20. O civarlarda bir şey olacak.
Tyrant
Eğer böyle uzun videolar istiyorsanız böyle de çekebiliriz.
Elimdedir. Ben Tyrant'ı öldürüyor muyum ya?
Ama uzun video güzel değil.
Sen kim?
Ha, seviyorum da. Fazla yer kaplar. Ama neyse, isterseniz çekeriz.
Oho, ben şöyle Tyrant'a hafiften yaklaşıyorum. Gelme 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 gelme.
Ben şöyle alan ortalarını tutturmaya çalışıyorum. Tutturdum. Burası.
Geliyor.
Az ileri. Dedim. Alan ortasındayım.
Enes, peşimde Tyrant var.
Ölmezsin değil mi?
Ölmem. Geliyorum sana doğru.
Iy.
Tyrant'ı getirdim.
Evet.
Gel gel gel. Gel, Tyrant geliyor.
Ben gelemem. Burada bir tane zombi var. Bir türlü öldüremedim.
Bin bin bin, uzaklaşalım.
Neredesin?
Buradayım.
Ha, buldum. Da.
Hadi Tyrant'a.
Nereye gideceğiz?
Tyrant'a.
Hayır.
Uzaktan vuracağız.
Oğlum, Tyrant'a gitme.
Neyse. Buralarda bir yerde kalalım.
Bence burada kal, burası alan ortası.
Tamam. Biz burada kalalım. Sabah olsun.
Araçtan inmeyelim.
Evet. Sabah olsun bir.